Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. İnni era ma la teravne. Ben sizin görmediğinizi, görmediklerinizi görüyorum ve bilmediklerinizi biliyorum. Etlatis sebâ'u. Gökyüzü gıcırdayıp inledi. İşte gökyüzünden bir ses çıkıyor, bir gıcırdaması, bir inlemesi. Ve hukka laha ente itla, ve gökyüzünün bu gıcırdayıp inlemesi de gerçekten o konuda da o haklıydı. Yani haklı bir inlemesi vardı gökyüzünün. Peki bu ne anlama geliyor? Bu inlemesi, gıcırdaması. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözüne şöyle devam ettiler. Ma fiha mevlu'u erba'i asabi'a illa ve melekun valu'un cebhetehu saciden lillahi teala. Gökyüzünde alnını Allah'a secde etmiş, alnını Allah'a secde için koymuş olan bir meleğin bulunmadığı dört parmaklık bile bir yer yoktur diyor. Yani gökyüzünde böyle hep melekler var ve hepsi de yani Allah'a zikir halinde, tesbih halinde. Onlar da Rabbimizin emrini yerine getiriyorlar. Hatta öyle ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gökyüzündeki durumu bize ifade etmek için, yani gökyüzünde böyle alnını secdeye koymuş olan bir meleğin bulunmadığı, yani böyle dört parmaklık bir yer bile olmadığını ifade ediyor. Yani her taraf dolu.